Dün size şöyle bir soru sormuştum.
Bir insan ne yaparsa size değer verdiğini, anlaşıldığınızı, olduğunuz haliniz neyse sizi o şekilde kabullendiğini anlarsınız.
Peki mesele başkalarının bizi görmesi mi yoksa mesele biz kendimizi gördüğümüzde mi değişiyor? Kendini anlamadan başka birinin seni anlamasını beklemek, aynaya bakmadan makyaj yapmaya benzemiyor mu? O seni seviyor mu, sevmiyor mu, istiyor mu, değer veriyor mu? Bunların hepsini kendine sormak yorucu değil mi? Ve hepsi bir illüzyon. Sen kendini hala reddediyorsan biri gelip bunu senin için yapamaz. Biri seni ancak senin kadar sevebilir. Ve sen kendini ne kadar tanıyorsan sana ancak o kadar yaklaşabilir. Mesela zor bir gününde kim arayacak acaba diye beklediğin o sessizlik. Sana aslında hayatına kimlerin olduğunu göstermiyor. Bugüne kadar hayatına kimleri aldığını gösteriyor. Eğer gerçekten böyle bir zamanında arayabileceğin kimse yoksa demek ki sen insanlarla sadece var olmak için görüşmüşsün. Zaten kendi değerinin farkında değilsin. Bu senin zaten bugüne kadar kendini nasıl ortaya koyduğunu gösteriyor. Ya da birine derdini anlatırsın, der ki ya boş ver. Peki o zaman sana bir soru daha. Birinin seni bu kadar duymasına, seni anlamasına neden bu kadar ihtiyaç duyuyorsun? Zaten kendini bugüne kadar duymadıysan, bugüne kadar kendini hiç dinlememişsen birisi gelip senin duyguna nasıl sahip çıkabilir? Ya da iş yerinde, arkadaş grubunda birileriyleyken insanların sana iyi misin sorusuna ihtiyaç duyuyorsun. Biliyor musun? Mesele onların susması değil. Sen neden birilerinin sana bu soruyu sormasını bu kadar bekliyorsun? Bugüne kadar kendi içine bakıp da kendine gerçekten iyi misin diye sordun mu? Yoksa her şey iyiymiş gibi yapıp kendine duymadan yok sayarak devam ettin? Bu sorunun sana sorulmasını sürekli beklemek, sürekli bunu kovalamak, dışarıdan tamamlanacağını düşünmen seni eksik bırakır. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bugüne kadar hiç açmadığım bir kapının önünde anahtar aramak gibi. Yani insanlardan senin için bir şeyler yapmalarını, sana bir şeyler sormalarını, seni görmelerini beklemek yerine, beni neden görmüyorlar ya diye sormak yerine ben kiminle neden görüşüyorum diye sorduğunda zaten tüm kapılar sana aralanıyor. Sorularımız değişirse hayatımız değişiyor. Gerçek bağ senin içinden başlıyor. Sen kendinden taştığında zaten seni gören geliyor. Önce sen kendine değer ver. Önce sen kendi ihtiyaçlarını karşıla. Önce sen kendine dokun.